Sorularla devam edeceğiz. Sorularınızı da alacağız. Gönülleri duada birleştireceğiz ama bugün Narin ve Sıla için dua edeceğiz. Ne kadar güzel okuyor değil mi hocam?
Evet. Maşallah.
Vallahi ağzına yüreğine sağlık. Ee, ve seyircilerimiz de çok seviyor bu ilahiyi. En başta e, sevgili Rumeli Ekrem'in okuduğu ilahiyi de çok seviyorlar. Artık programımızda böyle e, programımızın bir parçası haline geldi.
Değil mi? Evet. Standart oldu.
Efendim hoş geldiniz ekranlarınızın başına. Hayırlı cumalar diliyorum. Sevgili büyüklerim, ellerinizden öpüyorum. Allah ayağınıza taş gözünüze yaş indirmesin. Allah'ım sizi hiçbir zorlukla karşılaştırmasın. Hasta olanların derdine deva. Ee, para bekleyenlere borçlara eda denir değil mi hocam?
Evet, evet, doğru.
Hastalara şifa, borçlara eda, gönül derdi çekenlere
Onlara da kavuşmak.
amin inşallah.
Ha.
Öyle bir dua var mıdır peki hocam? Mesela sevdiğimize kavuşmak için?
Yani çok özel bir duası yok. Ama e, aynı kendi lisanımızla Rabbimizden, Rabbimizin hazinesinde gönüller onun elinde olduğu için karşı tarafın gönlünü yumuşatmak, etmek onun elinde.
Evet. Gönüller duada birleşecek az sonra sevgili seyircilerimiz. Musa Bilgiç hocamız cuma duası yapacak. Hepimiz birbirimiz için ve bugün hepimiz Sıla ve Narin için dua edeceğiz. Hadi gelin gönülleri duada birleştirelim. Evet, sokaktayız. Sokakta bekleyen arkadaşlarımız tek tek mikrofon uzatıyorlar. Sokakta bulunan seyircilerimize. Bakalım sorular neler? Hocamızdan gelecek cevaplar neler olacak?
Ben protez saç kullanıcısıyım ve benim gibi yüzlerce insan protez saç kullanıyor. Protez saç dinen caiz mi? Kullanmakta bir sakıncası var mı? Yani şöyle bahsedeyim. Bu bir protez saç. Bunu aylık kullanan insanlar var. Ee, takarsam da şöyle. Oldu mu acaba? Yani protez saç kullanmak ya da peruk diyeyim. Bunlar caiz mi hocam? Bu konuda bizi aydınlatırsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Yıllardır merak ettiğim bir soru bu. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Öncelikle ben seyircimizi teşekkür ediyorum. Ne kadar samimi, ne kadar doğal, ne kadar içtensiniz. Vallahi tebrik ediyorum sizi sorduğunuz bu soru için. Seyircimizi bir daha getirelim mi ekrana Hüseyincim? Bir daha ekranda olsun seyircimiz. Bak ne kadar doğal soruyor bak.
Bahsedeyim. Bu bir protez saç. Bunu aylık kullanan insanlar var. Ee, takarsam da şöyle. Oldu mu acaba? Yani protez saç kullanmak ya da peruk diyeyim. Bunlar caiz mi hocam? Bu konuda bizi aydınlatırsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Yıllardır merak ettiğim bir soru bu. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Evet.
Protez saç kullanmak. E mesela bazen ben de kahkül kullanıyorum.
Evet.
Yani bu insanı kandırmak gibi oluyor mu?
Evet.
He?
Şimdi şöyle söyleyelim. Saç ektirme var.
Evet.
E, protez saç bizzat arkadaşımız gösterdi. Bu da varmış.
Ama ne kadar samimi göstermedim hocam ya.
Çok samimi.
Çok tatlıydı.
E, tabii ki bunlara yani biz cevaz veriyoruz. Yani cevaz veriliyor. Tabii kullanılabilir.
Kullanılabilir yani. Günah değil.
Evet. E, ama e, kandırma amaçlı değil de, yani mesela şimdi böyle beyefendi bu vaziyette bir kızla evlilik yaptı ama kızın haberi yok. Sonra bunu bir çıkarttı.
Hocam.
Böyle de olmaz.
He.
Böyle de olmaması gerekir. Yani e, gerçek neyse karşı tarafa da anlatmak lazım. Benim bak böyle bir protez saç kullanıyorum. Sonra beni tanımazsın falan. Yabancı birisi zannedersin.
E hocam o zaman biz bütün kızlar günahkarız. <laughs>
Ya zaten e, <laughs>
Çünkü neden biliyor musunuz? Bu anlattığınızdan yola çıkarak hepimiz öyle bir makyaj yapıyoruz ki <laughs> yani bambaşka biri gibi, yani o makyajı çıkarttığımızda,
şimdi aldatma e, aldatma derken e, yani veyahut da bir insan üzerindeki bir değişiklik veyahut da bir ürün üzerinde, mesela araba satıyorsunuz falan gibi, bütün bunlarda olduğundan farklı göstermek hoş bir şey değil. Kul hakkına girer.
yani şunu diyorsunuz hocam. Mesela beyefendi yolda e, gezerken işte görüyorsunuz peruğunu takıyor ama e, diyelim ki evlendiler.
Evet, takın, evet. Hı hı.
İşte e, eşi bunu hiç bilmiyor.
Evet.
E, o ilk gece bir çıkartıyor, duşa girecek, peruğu yok.
Hı hı. Ben böyleyim diyor.
Ben böyleyim diyor.
Ama o da demez mi? Önceden niye söylemedin?
E,
Yani bunlar e, tabii e, belki bazı insanlar bunu hoş karşılayabilir.
bu mu günah diyorsunuz? Yani burası mı günah?
O kısmı hoş değil.
Hoş değil. Ha.
Hoş değil ama biz bunlara günah diyemeyiz. Günah değil bunlar yani.
Evet, yani protez saç kullanılabilir.
Saç ektiren binlerce insan var, protez taktıran var, peruk kullanan var.
Takma kirpik günah mı?
Kimi e, kiprik için, yani şöyle söyleyelim, biliyorsunuz bir hanımefendinin en önce e, eşi için süslenmesi gerekiyor ya.
Hı.
E, bu yönüyle e, tabii ki eğer eşi için yaptırıyorsa, yapıyorsa bütün süslenmeler caizdir, serbesttir.
Peki. Ama bir kez daha seyircimizi gerçekten tebrik ediyorum.
Bu kadarla iktifa edelim.
Çok büyük bir medeni cesaret biliyor musunuz?
Evet.
Seyircimiz de bizim gibi samimi.
Evet. Yani güzel bir çözüm oluşturmuş kendine.
Tebrik ediyorum kendisini. Çok tatlı, ne güzel, herkese de.
Söylemese de bilmeyecektik yani. O kadar da gerçek gibi.
Evet, hiç de belli olmuyor değil mi? O kadar da gerçekti.
Evet.
Kim yaptıysa çok güzel yapmış.
Evet.
<laughs> Peki. Hadi sokağa çıkalım. Bak sokaktan çok güzel sorular geliyor. Harikasınız.
Çocuklarına zulmeden babaya beddua etmek günah mı?
Ee, biz tam anlayamadık arkadaşlar. Bir daha verelim. Çocuklarına
Çocuklarına zulmeden babaya beddua etmek günah mı?
Şimdi çocuklara zulmetmek de günah. Çocuklara zulmettiği için babaya e, beddua etmek de pek hoş bir şey değil.
beddua etmek de günah.
Bedduadan ziyade ıslahı yönünde dua edelim. Allah'ım bunu ıslah et de bu beddualı ağzını bir değiştirsin. Temiz bir ağız yapsın diye dua etmek lazım.
E, zaten de bilmiyorum ama mesela zulmün şusu busu olmaz. Zulüm zulümdür. Kendi çocuğuna da, başkasının çocuğuna da, hatta Müslümana da, kafire de, kafire dahi zulmedemezsin.
Doğru.
Ee, yani وَلَا عُدْوَانَ اِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ diyor. Ee, düşmanlık yapılacaksa sadece zalimlere yapılır. Neden? Çünkü zalimin şeyi sorulmaz, sıfatı sorulmaz. Ee, yani e, zalim zalimdir. Bu kendi içimizden biri de olabilir, dışarıdan olabilir. Mazlum da mazlumdur. Mazlumun da kimliği sorulmaz. Yani eğer zalime tepki göstereceksek ona tepki göstereceğiz. Mazlumu koruyacaksak maz, mazlumu da seçmeyeceğiz.
Evet.
Bizim mazlumumuz oranın mazlumu demeyeceğiz.
İns- İnsanın dış görünüşüyle ayda şu şeyi ay- ayarlayabilir miyiz ya? Ee, belki görenler görmüştür ama e, Türkiye güzelimiz. Gördünüz mü o fotoğrafı hocam?
Görmedim.
Görmediniz mi? Tamam, arkadaşlarımız ayarlasınlar. Hani dış görünüşle dalga geçmek bir şeye değineceğim de orada. Ayarlayabiliyor muyuz? Tamam. Tamam. Ee, o zaman biz hemen, ben şurada hemen Ayda'ya bir şey göndereceğim. Biz diğer soruyu alalım mı? Diğer soruyu da alalım sokaktan.
Merhabalar hocam, benim de size bir sorum var. Eğer mehiri ben helal edersem ödemediğinde herhangi bir günahı olur mu?
Hmm.
Mihiri hanımefendi alıyor biliyorsunuz ve helal edersem diyor. Yani kocasına bağışlamış. Helali hoş olsun demiş. Benim de bir katkım olsun demiş. İşte bir iş kuruyor, bir araba alıyor, bir şey. Benim de katkım olsun demiş. Artık bundan sonra Kur'an-ı Kerim'deki ayet de zaten sabit. Onu e, yani güzellikle, afiyetle yiyebilirsiniz diyor ayet-i kerime. E, bir sıkıntı yok. E, İnşallah bu kardeşimiz bir güzellik yapmış, bir iyilik yapmış, bir e, ne diyelim lütufta bulunmuş kocasına.
Evet. Hı hı.
İnşallah kocası da bu iyiliğin kıymetini bilir. Yarın nankörlük yapmaz ömür boyu. Der ki eşim bana vefa gösterdi, mehrini bana bağışladı diyerek ona minnet duygusuyla yıllarca güzel bir ömür sürer inşallah.
O zaman buradan diyelim ki mehir ödemeyenlerin vay ki vay haline.
Tabii mehir borçtur. Mehrini ödemesi gerekir. İstiyorsa peşin de ödeyebilir.
Evet.
Daha sonra miktarı bellidir mesela yüz gram altındır. İstediği bir vakitte, istediği zaman alabilir.
Mehrini ödeyemeyenlerin iki yakası iki cihanda bir araya gelmesin inşallah.
Borçlu gider. Yok öyle demeyelim de e, e, yani borçlu gider.
Dedim hocam.
E, borçlu gitmek de öteki tarafa iyi bir şey değildir.
<laughs> Bu kadar kadın mağdur oluyor yani.
Öteki tarafa borçlu gitmek iyi bir şey değildir. Öteki tarafta size hadi bakalım yüz gram altın mehir borcun vardı getir demezler. Ne derler? Senin yüz gramlık amelinden, sevaplarından, hayırlarından, namazlarından alırlar, hanımefendiye verirler. Öteki tarafın para birimi diyelim nedir? Ameldir. Daha önce anlatmıştık ya bir derste müflis hadisi vardı.
Hı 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 hı.
Öteki tarafa gittik, yanımızda bir kefen, başka bir şey götüremiyoruz. Ama borçluyuz. Alacaklarımız bizden ne alacak? Bizim güzel amellerimizi alacak. Kaç gramlık bizim borcumuz varsa amellerimiz onun karşısında mahsup edilecek. Eğer bizim amellerimiz yetmiyor mesela, borcumuz o kadar çok ki, çok fazla borcumuz var. O zaman alacaklılara şöyle oluyor. Alacaklıların günahın bize yükleniyor. Allah muhafaza.
Evet.
Bu iyi bir şey değil yani.
Şimdi kıymetli hocam, e, Türkiye gündeminde şöyle bir konu var. E, iki bin, Miss, iki bin, Miss Turkey iki bin yirmi dört güzeli belli oldu. E, İdil Bilgen kazandı.
Evet.
Türkiye güzelimiz. Sosyal medyada aklınıza gelip gelemeyecek öyle karşılaştırmalar yapıldı ki e, şu şunu söyleyeyim, yani güzelliği bu, bu güzellikle Türkiye birincisi olmayı hak etmiyor diyenlerden tutun da işte bunu e, nasıl seçtiniz, neye dayanarak seçtiniz, bu kimin güzeli diyenler, ayrıca e, çok farklı kişilerle farklı fotoğraflarla mizahı da birleştirerek yan yana koyup dalga geçenler, yani ucu açık, siz düşünün.
Evet.
Her yerde İdil Bilgen ve her yerde de e, İdil Bilgen'le ilgili e, nasıl diyeyim, alaycı, e, kimi fotoğrafların altında aşağılayıcı konuşmalar var. Ne dersiniz? Kendisi Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunu e, ve e, sosyal medyada Türkiye birincisi olduğu için epey eleştirildi.
Şimdi ben kardeşimiz özelinde söylemeyeyim ama insanın şeklini, şemailini, e, suratını veyahut da herhangi bir azasını e,
Hatta şunu da söyleyeyim, sosyal medyada şey yazmışlar hocam, e, belki içi güzeldir.
hayır içini biz bilemeyiz de dış görünüşe bakarak insanları yargılamak, onları küçümsemek, alaya almak insan haysiyet ve onuru açısından dinimizin yasakladığı bir şey.
Hı hı.
Yani bu kim olursa olsun, şu, şu diye söylemiyorum. Biz e, haşa, bu bir eser değil mi? Bu eser Allah'ın eseri. Allah'ın eserini sorgulamak, e, işte onu e, böyle e, çeşitli şekillerde mizah konusu yapmak, alay konusu. Mesela işte şunun burnu uzun, şunun kulağı büyük gibi şeyler e, bir Müslümana yakışan ifadeler değil.
Hocam şey bilir misiniz Şabaniye'yi?
Evet.
Kemal Sunal'ın e, eski Türk filmlerindeki tiplemesi, benzetmesi.
Evet. Hı hı. Evet.
Fotoğraf varsa onu da gösterebiliriz arkadaşlar. E, Kemal Sunal'ın Türk filmlerinde e, e, şey benzettiği, oynadığı tip Şabaniye tiplemesine benzetmişler. E, yani Ezel'in kör annesi Meliha mı seçti bunu demişler. Yani daha neler neler, aklınız durur.
Şimdi e, bu aleme giren, bu kulvara giren artık övgüleri de alacak, yergileri de alacak. Böyle bir alem değil mi bu alem? Bu alemde puan da verecekler veyahut da yerin dibine de geçirecekler.
Evet.
Şimdi bu aleme çıkarken bunu bilerek çıkmak lazım. Çıktığınıza göre, ama biliyorsunuz sadece bu kardeşimiz için söylemiyorum ben. Bu her birimiz için geçerli. Her bir insan için geçerli. Allah'ın yarattığı en kıymetli varlık insandır.
Şüphesiz.
Şimdi en kıymetli, e, Tin suresinde Rabbimiz lekad halaknel insane fi ahseni takvim. Biz insanı en güzel kıvamda yarattık diyor. Yani ne gerekiyorsa, mesela bugün Allah'a inanmayanlar dahi eleştiri getirdiklerinde şunu eleştiremiyorlar. Haşa işte Allah iki göz vermiş ama gözün biri arkada olsaydı, işte bir kolda şurada olsaydı, bir ayakta burada olsaydı diyemiyorlar değil mi? Şimdi dolayısıyla bakın onlar bile Allah'ın yarattığında bir kusur bulamıyorlar, eksiklik bulamıyorlar. Cenab-ı Allah çünkü yerli yerince her şeyi yaratmış. Şimdi bizler de e, hangi aleme çıkarsa çıksın. Şimdi bu kardeşimiz böyle bir alemde kendini ortaya koymuş.
Evet.
Başka biri yarın futbol aleminde ortaya çıkar. Başka biri başka bir sanat dalında çıkar. Onu alıp da kıyasıya, güzellik bir de göreceli bir kavramdır.
Evet.
Yani şimdi bu artık kriterler neyse o kriterlere göre böyle seçildiyse hayırlı olsun demek lazım. Tebrik etmek lazım. Onu incitecek, adeta onu hayal kırıklığına uğratıp böyle üzecek şekilde, biliyorsunuz en kötü şey bir insanın kalbini kırmak. Şimdi o yorumları, şeyleri bu okumuyor mudur? Okuyordur. İncinmiyor mudur? İnciniyordur.
Hocam bir de ne yorumlar yani. Yani aklınız durur. Bilmiyorum okudunuz mu? Ee,
Ya zaten e, yorum meselesinde şöyle söyleyeyim bakın, buna da dikkat çekeyim.
ya gencecik bir kız. Tıp fakültesinden yeni mezun olmuş.
Bu kim olursa olsun, bakın kim olursa olsun, bazen bir politikacı olabilir, bir siyasetçi, kim veyahut da işte bir din adamı olabilir. Yorumlara baktığınızda fütursuz, ölçüsüz, mesnetsiz, ve yüz yüze geldiğinde söylemesi mümkün olmayan şeyler.
Evet. İdil'i de ekrana getirelim.
E bunlar bunlar hoş bir şey değil.
Hiçbir estetiği de yok hocam bu arada. Hiçbir estetiği yok. Son derece doğal.
Evet.
Ee, yani boyu posu yerinde. Artık bizim galiba güzellik algımız da değişti bilmiyorum ama
Yani bunu yorumlamak benim işim değil, onu söyleyeyim bir defa ama ben genel olarak söylüyorum.
ya hiç hiçbirimizin işi değil.
Ha.
Yani ben şunu e, ben İdil'i yorumlayalım diye söylemiyorum. Hani ben baktığımda hiçbir estetiği olmayan gencecik bir kız görüyorum.
Evet.
Sizin dediğiniz gibi güzellik de çok göreceli bir kavramdır. Zaten Allah'a yarattığı her insan benim için güzeldir.
Bazı organı...
Ayrı mesele ama tabii e, güzellik, yani Türkiye güzeli kategorisinde görmeyebilirsiniz. Aa, yani bence güzel değil diyebilirsiniz ama hani eşleştirdiğiniz karakterler e, sinemada bizim güldüğümüz, rahmetli Kemal Sunal'ı da rahmetle analım burada gerçekten. Bizim güldüğümüz ve e, hani mizah yaptığımız karakterler.
Şimdi siz bu alemleri benden daha iyi biliyorsunuz. Bu alemler bazen başka bir şey amaçlamış da olabiliyor. Reklam olabiliyor, başka bir amaçla olabiliyor. Biz bunları bilemiyoruz.
Hmm.
Ee, başka dikkatleri oraya çekme, gündem değiştirme, her şey olabilir. Ee, doğrusunu Allah bilir, biz bilmiyoruz.
Kız kendi mi bunu yaptırıyordur diyorsunuz?
Kendisi değil. Ee, yani organizasyonlar bazen bir şey için amaçlanırken biz bir şeye odaklanıyoruz.
Tövbe yarabbim neler... <laughs>
Oradan başka bir şey, başka bir amaca hizmet etmek de olabilir. Ee, biz bunları bilemiyoruz. Bunlar çıkar.
E, mesela bu bu e, bu durumu eleştirenler arasında gazeteciler var, uzmanlar var, eğitimciler bile var hocam yani.
Evet.
Donanımlı bir genç kadını e, kendi güzellik algımıza göre bir kalıba koyuyoruz ve yerden yere vuruyoruz. Ne diyelim?
Bir, bir e, rivayet aklıma geldi. Onu hatırlatayım dostlarımıza. Ee, sevgili peygamberimizin eşlerinden tanesi Hafsa validemiz. Biraz kısa boyluymuş. Biliyorsunuz hanımlar arasında bazen böyle kıskançlık, rekabetler çok olur. Hazreti Ayşe annemiz bir gün kızmış. Onu işte boyunu dile getirerek işte kısa boylu falan gibisinden bir söz etmiş. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, ya Ayşe sen öyle kötü bir söz söyledin ki bu sözü denizlere atsaydın denizlerin suyu kirlenirdi diyor. Bozulurdu. Denizlerin suyu bozulurdu diyor. Okyanusların suyu bozulurdu. Bu sözü sen söylememeliydin diyor. Söz yakışmadı, geri al diyor.
Düşünün.
Bakın bir boyunu bile, bir hanımefendinin boyunu bile alay konusu yapmanın ne kadar kötü olduğunu, kaldı ki bir geleceği olan bir hanımefendi ileride anne olacak, toplumda bir statü kazanacak.
Hocam
Bu yorumlar hep orada kalıyor. Analizler, şunlar bunlar. O, bu bir kardeşimizin kim olursa olsun haysiyeti, onuru her şeyin önünde gelir.
Her şeyin önündedir. Bunu yapanlar, yorumlayanlar, yazanlar, alaya alanlar, hakaret edenler kendini de yeniden bir gözden geçirsin.
Ee, belki yorum yapabilirsin. Yani benim algıma göre yani Türkiye Güzellik Kraliçesi'ne hak edecek bir güzelliğe sahip değil diyebilirsin. Değil mi? Hani neticede biz belirli yerde olan insanlar, yani mesela televizyon ekranında olan Nur'u eleştirebilirsin.
Evet.
Kaşını beğenmeyebilirsin, gözünü beğenmeyebilirsin, ne bileyim mesleğini beğenmeyebilirsin. Ama eleştirirken bile bir ahlak ve edep çerçevesinde eleştirirsin, değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Hani e, mizahın böyle dibine vurup e, kızı yerden yere vurup, neticede bu kızın da bir annesi bir babası var.
Vicdan. Tabii, ailesi var.
Her şeyi bir kenara bırak. E, bu genç bir kız,
Tabii. Geleceği var, hayalleri var.
geleceği var, hayalleri var.
Bu kadar da incitmenin gereği yok. Sağ gösterip sol vuruyor olabilirler. Başka bir şey çıkabilir.
Şimdi bakın yani bu kızcağıza, inanın e, birkaç rötuşla öyle bir hale gelir ki bu yerden yere vurduğunuz kız kalkar der ki yani e, ben Türkiye'nin en güzel kadını olabilecek nitelikte e, kendini geliştirir ve değiştirebilir. Şu anda sıfır estetikle karşımızda. Vallahi ne diyeyim, ben yorumları okuyunca çok üzüldüm.